Çekilmenin yüzde doksanını tamamladı. Bagram üssündense kaçar gibi gitti. Bir gidelim Washington D C'ye, A B D'nin başkentine. A B D Savunma Bakanı Austin ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar bu Kabil Havalimanı hakkında bir e, görüşme gerçekleştirdi. E, buranın nabzını tutan Ali Çınar'la konuşacağız. Ali Çınar, hoş geldin yayına, merhabalar.
Hoş bulduk Semiha Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Öncelikle bu görüşmeden yansıyan bir şey var mı? Bir açıklama.
Evet, Pentagon dün akşam bir basın açıklaması yaptı basın sözcüsü tarafından ve Savunma Bakanı Austin'le e, Türk Savunma Bakanı Akar'ın konuşmasıyla ilgili bilgiler verdi. Bu bilgilerde e, Amerika ile Türkiye'nin Afganistan Havalimanı konusunda beraber çalışmaya devam ettiğini ama detaylar konusunda ise açıklamada bir detay bulamadık ve iki ülkenin savunma konusunda işbirliğine devam edeceği belirtiliyor. Yani çok kısa bir açıklama var Pentagon'dan ama genele baktığımızda Amerikan ve Türk savunma yetkilileri arasında havalimanının nasıl korunacağı konusunda detaylı çalışmalar devam ediyor.
Peki bir işbirliği var Afganistan konusunda. Ee, beklenti ya da öngörü ne yönde? Türkiye'nin de burada bulunacağı, asker yollayacağı şeklinde mi Ali Çınar?
Zaten Türkiye'nin şu anda havalimanında bir e, var askeri var.
Var.
Burada on bir Eylül'e kadar Amerikan askerlerinin de Türkiye'ye destek vereceği yüz veya iki yüz civarında askerin olması bekleniyor. Burada önemli olan Türkiye'nin maddi manevi desteklenmesi konusunda Türkiye'nin belli şartları var. Bu şartlar üzerinde Amerika ile bir görüşme devam ediyor. Ama şu ne Semiha Hanım, Amerika tarafı on bir Eylül'den sonra Afgan hükümetinin çökeceğini ve büyük bir kaosa gidileceğiyle ilgili ciddi istihbarat raporları veriyor. O nedenle burada Türkiye'nin yalnız kalmaması, Amerika'nın çekildikten sonra Türkiye'ye nasıl destek vereceği konusunda bazı toplantılar devam ediyor. Yani bir karamsarlık hakim. Bugün Biden Beyaz Saray'da sabahleyin Ulusal Güvenlik ekibiyle Afganistan konusunu konuşacak. Daha sonra da kamuoyu önünde basın açıklaması yapacak. Büyük ihtimalle Türkiye'de gündeme gelme ihtimali var. Ee, ama bugün biz biraz daha Beyaz Saray'ın ne yönde adım atacağını söyleyeceğiz. Sizin de biraz önce dediğiniz gibi yüzde doksan Amerikan askerlerinin çekilme işlemi tamamlanmıştı.
Peki Ali Çınar, Amerika Birleşik Devletleri üstten, Bagram üstünden Afgan yetkililere haber bile vermeden birçok eşyasını da bırakarak ayrıldı. Üs yağmalandı. Bunun için bir şey söyledi mi Amerikalı yetkililer? Ne diyor bu duruma?
Şu anda çok bir şey söylenmedi ama Biden Afgan liderini Beyaz Saray'da karşılamıştı, ağırlamıştı. Biliyor aslında Afgan hükümetinin üst tarafı ama Amerika'nın bu tarzda bazı malzemeleri bırakması, çekip gitmesi çok sürpriz değil. Burada konuşulan birçok Afgan tercümanın veya Amerikan askeri operasyonuna destek veren Afgan yerel halkın Amerika'ya vize işlemlerinin yapılmasında bazı sıkıntılar yaşandı. Çünkü Taliban bu Amerika'ya yardım eden yerel kişilere saldırı yapabileceği konusunda bazı bilgiler var. O nedenle Amerika'da bu konuda Afganistan'da Amerika'ya yardımcı olanların vize konularının halledilmesi konuşuluyor. Ama bir anda çekip terk etme konusu çok gündemde değil.
Bu arada A B D'nin Afganistan Maslahat Güzarı Wilson da Taliban'a Afganistan'ın büyük bir kısmını ele geçirmek üzere başlattığı ilerleyişini de durdurma çağrısında bulundu. Buna bir açıklık getirebilir misiniz?
Açıkçası pek durdurulacağı tahmin edilmiyor. Amerika tabii ki kaygılı ama Taliban'ın durulacağı da beklenmiyor. Dediğim gibi istihbarat raporları ciddi şekilde şu anda bu konuda tedirgin olduğunu söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyorum Ali Çınar. Yayına bağlandığınız ve anlattıklarınız için sağ olun.